Merhaba arkadaşlar, ben Stain. Age of Empires Mobile'ın yeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Burada gördüğünüz gibi etkinlik merkezi bölümünden meteor maden damarlarını inceleyeceğiz. Oynanış ayrıntıları ben sizler için inceledim çoğunlukla. Bu kadar sayfayı komple aşağı kadar okumamıza çok da fazla gerek yok. Ama yine de bu şekilde koyayım. Sizler böyle net şekilde okumak isterseniz durdura durdura okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya girdiğimiz zaman 35 dakika sürüyor toplamda savaş. Burada yine KVK savaşları gibi arkadaşlar. Süre seçiyoruz, saat seçiyoruz, UTC olarak seçiyoruz bunu yine. Normal savaşlar gibi fakat saatler biraz farklı. Onları da göstereceğim. Ekstra rütbeler de var. Yani siz bu oyuna bireysel giriyorsunuz. Girdiğiniz zaman kazandığınız puan kademesine göre rütbe atlıyorsunuz ve rütbe atladığınız zamanlarda diğer girdiğiniz maden damarlarında, meteor maden damarlarında arkadaşlar daha yüksek ödüller alabiliyorsunuz oyun sonunda. Şimdi burada arkadaşlar genellikle etkinlik kuralları haftada bir kez katılabiliyorsun. Kayıt oluyorsun. İşte kaydolduğun oturum 10 dakika öncesinde başka bir oturuma geçebiliyorsun. Savaş alanına 3 birlik götürme şansınız var. Yani 3'ünü hakkınız böyle, yani 3 tane birlik götürüyorsunuz. Damar savaş alanına girdiğinde birlikler değişmiyor. Şimdi bazı bufflarımız da burada işlemiyormuş. Bununla ilgili de diyor ki size bunu bildireceğiz. Bazı savaşlar alanında etkili olmayacak. Savaş alanına girmeden önce detaylı buff onayları olacak. Lütfen dikkat et buna diyor. Damarlar başarılı girişim bir katılım sayılır. Bir katılım denemesi tüketir. Zaten haftada da bir kere girebiliyoruz. İstediğin zaman çıkıp savaş alanına yeniden katılabiliyorsun. Hazırlık aşaması resmi aşamaya bölünür savaş alanı. Burada meteor cevherleri toplayarak, kabile alt ederek, ebedi kuleleri işgal ederek meteor demiri elde edebiliyorsunuz. Birden fazla kaynak alana dağıtılıyor arkadaşlar. Son 10 dakikada meteor toprağın merkezi ebedi kuleleri açılıyor. Burası en yüksek puan veren bölümler. Şimdi onun fotoğrafı var. Onu da göstereceğim size. Rütbeleri de göstereceğim. Ödüllerini de göstereceğim. Ne şekilde olacağını. Savaş 30 dakika sürüyor. 35 dakika önce giriyorsunuz. 5 dakika hazırlık, 30 dakikada da savaş. Şimdi meteor cevheri düğümü tükendiğinde yıldız kutsaması, buff sandığı ve yıldız hediyesi meteor demiri kaynak düşme ihtimali var. Bunun içerisinde rastgele bir buff veriyor. Bu buff'ı bir kere almıyorsunuz. Bu buff'ı aldınız üzerinize. Sonra başka bir buff gördünüz. Onu alırken bir bakıyorsunuz ki yeni buff'ınız daha güçlü. O zaman ne yapıyorsunuz? Yeni buff'la beraber değiştiriyorsunuz. Yani iyi buff'ı üzerinize alıyorsunuz. Tek bir buff'la gezebiliyorsunuz. Daha sonrasında yıldız kutsaması buff aktif olabilir. Ve buff'lar diyor etki ettiğinde herhangi bir aktif buff'ı değiştirmeyi seçebilirsin. Anlattığım gibi. Daha sonrasında başarılı yıkım gelişmiş yıldız kutsaması sandığı veriyor. Yine bu şekilde. Şaşalı hizmetkarlar savaş alanda periyodik olarak görünüyor. Onları alt etmek yıldız hizmetkarını alt etmeye kıyasla daha fazla meteor demiri veriyor. Savaş alanının son 10 dakikasında 5 ebedi kule açılıyor. Dediğim gibi bunlar da en yüksek puan verenler.
Her ebedi kule sadece bir birliği barındırabiliyor ve kule içindeki birlikler her saniye büyük miktarda meteor demiri. Yani içeride ne kadar kalırsanız o kadar çok puan elde ediyorsunuz. Tabii ki ortadaki son 10 dakikada açılan ebedi kuleler en yüksek puanı veriyor. Buraya girdiğiniz zaman da ne kadar içeride kalırsanız o kadar fazla puan alabiliyorsunuz. Son meteor demiri miktarı sıralamasına göre savaş alanında ödüller dağıtılıyor ve bununla beraber de rütbeniz artıyor. Rütbenize göre zaten diğer ödülleri alabiliyorsunuz dediğim gibi arkadaşlar. Daha sonrasında kademe puanları da kazanabiliyorsunuz ekstrası bu dediğim gibi. Şimdi damar sezonu bölümüne geldik. Burada da yine klasik şekilde 12 hafta açık kalıyormuş bir ana maden damarı. Her hafta bir kere katılabiliyorsun. Bir kademe ilerlemeyle belirli ödüller kazanabiliyorsun. Onu da göstereceğim. Çeşitli eylemler ve başarıların farkını başarının ne tamamlaya yardımcı olabilir. Bunlar klasik işte yüksel diyor. Burada gördüğünüz gibi savaş alanı haritamız var. Burada damarlar var. Burada bilmem ne kuleleri var. Burada da ebedi kuleleri. Yani son 10 dakika açılan kuleler bunlar. Dışarıdan içe doğru yaklaştığımız zaman da kaynak seviyelerimiz de artıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere zaten klasik bizim de böyle normal kaynak yerlerimiz odun, işte cevher bilmem nesi. Bunlar buralarda 1-2 seviye, 3-4 seviye, 5-6 falan bu şekilde geliyor. Burada da aynı şeyi söylüyor. Düşük seviye kaynak, orta kaynak, gelişmiş kaynak, meteor diye bu şekilde yükseliyor. Damarların merkezine yaklaştıkça ödüller artar. Savaş alanımız bu şekilde. Damar savaş alanı aşamaları da toplamda 35 dakika sürüyor dediğim gibi. 5 dakikası hazırlık. Sonraki 30 dakika resmi aşama. Son 10 dakikada da ebedi kuleler açılıyor. Bunlar da yüksek puanı veren yerler. Meteor cevheri ve toplama kurallarımız var. Meteor cevherleri 1-4 seviye arasında. Meteor cevheri seviyesi arttıkça toplama hızı ve kapasitesi de artıyor. Klasik kaynaklarda da. Bir meteor cevheri düğümü tükendiğinde yıldız kutsaması, buff sandığı ve bilmem neler düşürme ihtimali vardır diyor. Bunlar düştüğü zaman da bunları aldığın zaman içerisinden dediğim gibi buradaki materyaller alabiliyorsun. Seviyeleri arttıkça arkadaşlar burada yıldız hizmetkarı, şaşalı hizmetkarlarımız var. Bunların seviyesi arttıkça onları alt ettikten sonra o kadar fazla meteor demiri elde edebilirsin. Yani klasik şekilde seviyesi ne kadar yüksekse ödülü de o kadar fazladır. Onları alt etmek büyük miktarda meteor demiri veriyor. Amacımız da bu. Antik anıtımız var. Antik anıtlar köşede olanlar. Bir de ebedi anıt var. O da merkezde olan. Son 10 dakika açılan. Antik anıtlar savaş alanında düzenli aralıklar ortaya çıkar. Her anıtın belirli bir sağlamlığı vardır. Ve anıtlar yok edildiğinde gelişmiş yıldız kutsamaları, buff sandıkları bilmem neler yine düşürebiliyorsunuz. Yıldız kutsaması açmak seçenek havuzuna rastgele bir buff kazandırır. Biliyorsunuz ki buff'ı alıyorsunuz ve sürekli değiştirebiliyorsunuz. Bu buff toplama meydan savaşları, yağmalama veya savaş unsurlardan birini geliştirir. Buff'lar sınırlı sürelidir ve tüm birliklere uygulanır. 3 tane birlikte girebiliyordunuz zaten. Bir buff 3'ünü etki ediyor. Belirli sayıda buff biriktirdikten sonra elde ettiğim buff'lar, ek buff'lar mevcut bir buff'ı değiştirip değiştirmeyeceğini seçmek için seni uyarır. Değiştirmeyi seçmek otomatik olarak eski buff'ın üzerine yazar. Aynen dediğimiz gibi.
Ebedi Kule son 10 dakika açılan. Savaş alanının son 10 dakikasına 5 ebedi kule açılıyor. Her ebedi kule yalnızca bir birlik barındırabiliyor. Ve kule içerisindeki birlikler her saniye büyük miktarda meteor. Çok sağlamsanız 3 birliğe 3 tane komp gönderebiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Aynı zamanda ebedi kulede onu işgal eden oyuncunun birliklerine debuff da uygulanır. Oyuncunun herhangi bir birliği kulede ne kadar uzun süre kalırsa o kadar çok debuff. Yani kaldıkça güçsüzleşiyorsun. Kaldıkça güçsüzleşiyorsun ki sıradaki adam da gelip oraya alabilsin. Sanki sanırım çok da inanasım gelmedi de böyle çok yüksek krakenler biraz düşsün de normal oyuncular da gidip bir şeyler toplayabilsin diye yapmış büyük ihtimal. Çünkü maksimum 2 tane kraken zaten 5 tanesini fazlasıyla alabiliyor. O yüzden 2 oyuncuya kalacaktı. Düzen ve buff kuralları. Savaş alanına girdikten sonra birliklerini yapılandırma imkanı olmaz. Girdim bitti. Şafak Muharebesi gibi. Savaş alanına giren tüm birliklerin yükü 24.000 değerine eşitlenir. Savaş alanı dışında elde edilen toplam yük bonusları etkisiz olur fakat diğer buff etkileri etki gösterir. Şimdi toplama yük, yani bonuslar etkisiz olur fakat diğer buff dediği çok şey yapamadım. Şimdi sizlerle beraber rütbe bölümlerine gelelim. Burada gördüğümüz gibi profil bu şekilde arkadaşlar. Görünüm bu şekilde, ben kaydımı yaptım. Damarlarda yarın size saati göstereyim. Kayıt arkadaşlar. Kayıt 2 2.35, 05 05 35, 12 12 35, 20 20 35. Yani burada zaten 11 11.30 arası bir savaşımız olacak. Ben bir tane kaydımı bu şekilde yaptım. Şimdi sizlerle kademe ödüllerine gelelim. Kaşif çırağı. Kaşif çırağında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ham demir var. 200'den 500'e kadar çıkıyor. 3 kademesi var. 3'ü bitirdikten sonra yan rütbe olan keşif öncüsüne geçiyoruz. Burada da içgörü puanları veriyor. İçgörü puanları da 400'e kadar çıkıyor. Burayı da bitirdikten sonra bu sefer 5 seviyeler başlıyor. Etüt ustası. Burada da bildiğiniz üzere binek düdüklerimizi veriyor. Binek düdüğü de 10 tane arkadaşlar. İlki ikisi 5, son 3'ü 10. Daha sonrasında bunun 5 kademesini bitirdikten sonra madencilik şefine geliyorsunuz. Madencilik şefinde de meteoroid çeliğini veriyor. Komple meteoroid çeliği zaten 5 seviyesine kadar 10 veriyor. Burada da gördüğünüz gibi ödüller herhangi bir şekilde değişmiyor. Bütün seviyelerinde aynı. Son seviyemiz tek kademe. Damar yöneticisi. Burada da arkadaşlar 30 günlük meteor parıltısı çerçevesi alabiliyorsunuz. Nadir. Nadir olduğu için de ekstra bir özelliği yok. Sadece görüntü. Burada 400 imparatorluk parası alıyorsunuz. 10 tane de kalsedon alabiliyorsunuz. Yine hızlandırmalar bu şekilde. Şimdi size mükemmel ödülleri göstereyim. Tıkladık arkadaşlar. Şimdi burada birinci olursanız meteor demirinde buradan 30 puan alıyorsunuz. Burada 7 günlük destansı. Destansı olduğu için de arkadaşlar burada herhangi bir özellik vermeyen bir durum, bir yani bir buff'ı yok yani bu işin. Bu 7 günlük Destansı. Daha sonrasında burada meteor çeliği alıyorsunuz. Burada ham demir alıyorsunuz. Hızlandırması kaynağını alıyorsunuz. Ekstra 30 puan alıyorsunuz. Burada birincilik, ikincilik ve üçüncülük var. Birinci arkadaşlar damar hükümdarı, damar ustası ve damar acemisi diye ilk 3 sıralamaya veriliyor. Dördüncü sıraya geldiği zaman sadece puanlar ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar meteorit çeliğini alıyorsunuz. 21-25'e geldiği zaman meteorit çeliği yok. Artık burada ham demirimiz mevcut. Şimdi toplama bölümüne geldiğim zaman toplamada da arkadaşlar birinci olursanız düdükler veriliyor sıralamaya göre. Meydan savaşı kafa yok. Bu etkinlikte kafa yok. Yarım da yok. Meydan savaşına geldiğim zaman burada da sıralamaya göre yine düdük veriyorlar. Yağmalamaya geldiğim zaman yine düdük veriyorlar arkadaşlar. Düdük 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 ilerliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi şimdi ödüller bölümü zaten inceledik. Yani bir altın kafaya yönelik bir şey yok arkadaşlar, direkt dümdüz şekilde. Yarın girdiğim zaman net şekilde savaşa gireceğim. Savaşa girdiğim zaman da sizlere daha detaylı anlatabileceğim. Şimdi az bile olsa işine yarar. Burada başarılarınız var. Issız çöldeki gibi başarılarla puanlar kazanıyorsunuz. Toplamda 150.000 meteor çeliği topla. Burada bir kafa. Bak yarım kafa orada yoktu. Burada bir kafa var. İşte hizmetkar alt et, şunu alt et, bunu alt et diye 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 iniyorsunuz arkadaşlar. Kafalarımız var. İçgörü puanlarımızı çoğunlukla görüyorum. Kafa var, düdük var, içgörü puanı var. Bu şekilde topladıkça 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 arkadaşlar belli görevleri yaptıkça sizlere buradan ödüller veriyor. Çok tatmin edici mi? Değil ama her defasında yine hiç yoktan iyidir. Bu arada adamlar gelmiş bize 281.000 doruk parası vermiş. 699.000 de imparatorluk parası vermiş. Şimdi ben bu doruk parasını nerede harcayacağım? Marketi yok ki zaten Pioneer Server'ın. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da umarım faydalı olmuştur. Yarın savaştığım zaman daha detaylı şekilde sizlere aktarabileceğime inanıyorum. Şu anlık maalesef bu kadarlık bilgi verildi. Videoyu izlediğiniz için ve destek olun ve teşekkür ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.